Evet Süleyman Bey, tekrar hoş geldiniz. Şimdi karavanınızı teslim alıyorsunuz Atilla Savaş Bey'den. Son güzel dileklerinizi duymak istiyoruz.
Valla ben bu aileye katılmaktan, Dolphin ailesine katılmaktan son derece mutluyum. Dilerim Dolphin ailesi olarak Türkiye'de çok büyürüz. Ve birlikte etkinlikler, Dolphin'in, Atilla Bey'in önderliğinde düzenlenecek etkinliklerde Dolphin ailesi olarak çok güzel etkinlikler yaparız. Eğlenceler, keyifler yaşarız. Herkese şimdiden hayırlı olsun diyorum. Çok güzel, sağlam bir karavan aldığımı düşünüyorum.
Evet Atilla Bey, bir müşterimizi daha mutlu etmek üzereyiz.
<laughs> Biz gerçekten çok mutlu oluyoruz.
Neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten ama. Çünkü neden? Birinin dediğim gibi her zaman hayallerine ortak oluyoruz. Bu yüzden dolayı bundan sonraki teslim edeceklerimizde de aynı hissi hep yaşayacağımız için bugünkü his bizim için de çok değerli ve çok önemli. Bir aileyi daha hayallerine kavuşturduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun her şey için.
Kendinize iyi bakın. Her zaman bundan sonraki her şeyinizde hep yanınızdayız.
Sağ olun.
Karavan ruhsatta sizin ama hep bizim.
Aynen. Ve bugüne kadar bütün isteklerimizi, kafamızdakileri de ayrıca anlayışla karşılayıp yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim.
Sonuna kadar biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Başarılar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler olsun.